Şimdi sabit terimi arıyoruz. Tabii hangi polinomun sabit terimini arıyorsak o polinomda x yerine 0 yazmalıyız. Temel yaklaşımımız bu olacak. Bizim sabit terimini aradığımız polinom px polinomu. O halde px polinomunda x yerine 0 yazmalıyız. X yerine 0 yazarsak burada sabit terim P0 olur. Yani biz şu an P0'ı arıyoruz. Bulmamız gereken şey P0. Bunu da şu yukarıdaki denklemden bulacağız. Ama biz bu yukarıdaki denklemde x yerine 0 yazarsak P0'ı bulamayız. X yerine ben şurada yukarıdaki polinomda 0 yazsam şöyle olur. P 0 eksi 3'ten P eksi 3'ü bulurum. P eksi 3 çıkar ortaya. Biz P eksi 3'ü bulmak istemiyoruz. Neyi bulmak istiyoruz? P0. İşte öyle bir şey yazacağız ki P0 çıkacak. Bunu da şöyle bulabiliriz. Yazıyorum yukarıdaki ifadeyi. Px eksi 3 eşittir x'in kübü artı 2. Buradan P0'ı bulacağız. Yani şu iç kısmın 0 olmasını istiyoruz. Eğer x eksi 3 0 olacaksa x de 3 olmalı. Demek ki x'in yerine 3 yazmalıymışız. Şimdi bu ifadede x yerine 3'ü yazalım. X eşit 3 için şuraya yazıyorum 3'ü. P 3 eksi 3. Denklemde x yerine 3 yazıyorum. Eşittir 3'ün kübü artı 2. Yani P0 eşittir 3'ün kübü 27. 2 de burada 29. İşte aradığımız ifadenin sonucu 29 oldu. Doğru cevap 29 yani. Evet, var mı anlaşılmayan?
Hocam köşede yapar. Hocam.